Davraskent Park Evleri'nin sunduğu birebir devam ediyor.
Evet sevgili izleyiciler, programımız kaldığı yerden devam ediyor. Programımızın da son bölümündeyiz. Biliyorsunuz programımızı başından beri izleyici, izleyen izleyicilerimiz biliyor. Yeni açanlar için de hatırlatalım. Konuğumuz Senirkent Belediye Başkanı Sayın Kadir Heybeli, gazeteci arkadaşım Soner Toros'la birlikte Sayın Başkan'a iki yıllık süreç içerisinde neler yaptı, önümüzdeki süreçte neler yapılacak, bunları konuşuyoruz. Yaklaşık üç saattir de birlikteyiz Sayın Başkan'la da. Bu kadar yaklaşık üç saate sığan çalışmalar anlattı. İfade ettiği gibi de sığmayacak birçok çalışma da var. Ama tabii iki yıl sonra kendisini stüdyoda konuk ettiğimiz için bir iki yıl daha geçmesini istemiyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde tekrar biz kendisini bu stüdyolarda görmek isteriz. Çünkü Senirkent hakikaten bu dönem içerisinde önemli çalışmalar yapılmış. Sorularımız var başkanım. Onlar devam edelim. İzleyici sorularımız çok geliyor. Okkalı Sokak'ta bir talep var herhalde, asfalt kilit parke. Nedir başkanım onunla ilgili?
Okkalı Sokağı İsmail Bey yapılırken gider konmamış. Veya yağmur suları sokakta birikiyor.
Evet.
Sokak bozuk. Ve biz bunu ne yaptık? Ee, şimdi şu anda aynı çalışma itfaiyemizin arkasındaki caddede yapıldı, bitmek üzere.
Evet.
Orayı borularla aşağıya gideri suyunu aldık. Aynı çalışmayı önümüzdeki hafta Okkalı Sokak'ta başlatacağız. İnşallah onu da bayramdan önce o sokağı da bitirmiş, bayramda gelen hemşehrilerimize tertemiz hale getirmiş olacağız.
Evet. Soner Bey, sizin...
Başkanım, ben Kapıdağ'ı sormak istiyorum. Kapıdağ geçmişte Senirkent'i üzen bir dağ ama o güzel işte büyük bir dağ, Senirkent'e sırtını yasladığı bir dağ. E, Kapıdağ'dan faydalanabiliyor mu Senirkent? Hani sadece gölgesinden mi faydalanıyor? Turizm anlamında veya başka anlamda Kapıdağ e, Senirkent'e ne katıyor?
Tabii Senirkent felaketi üzerinden uzun yıllar geçti. Her yıl hatırlıyoruz.
Evet. Ve iki yıl,
İnşallah Allah bir daha tekrar nasip
Amin.
iki yıl üst üste gelen bir felaket.
olmasın. Evet.
yetmiş iki vatandaşımız orada şehit verdik.
Tabii taşkın koruma falan yapıldı.
Allah hepsini gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun inşallah.
Amin, amin başkanım. Evet. İnşallah bir daha olmaz.
İnşallah bir daha acılar yaşanmaz. Devletimiz orada önüne bentler kurarak orayı e, önlem almaya çalıştı, e, sağlandı.
Taşkın koruma sağlandı.
Kapıdağı'nda e, bir ağaçlandırma yapıldı ve üzerini de yaylı olarak, yani otlak olarak kullanıyoruz şu anda. E, şu anda başka herhangi bir getirisi de memleket için.
Yani hayvan üretiminde, hayvancılık için e, gidiliyor.
Evet, hayvancılıkta tabii, hayvancılıkta o yüksekte yaylada e, var, yukarıda var, su kaynağı var.
Su kaynakları falan e, var mı?
Yukarıda yetişen o koyun kuzu, onun havası yeme, ye, ot bile yemese aldığı havadan oranın kuzusu, eti, lezzeti çok farklıdır.
Yani hayvancılığa da büyük katkısı var tabii şeyin, dağın.
Evet, evet. Çünkü yazın bütün e, koyunlarımız bizim bu dağda.
Yaylaya çıkıyorlar.
Karşı Goru Dağı'na gidiyorlar ama Goru Dağı'nda sıcak oluyor, hayvanlar yanıyor. E, sıcak alıyor kuzuları, şeyleri. Bizim dağ bu iş için, yazın için çok elverişli bir dağ. Yetiştirdiği hayvan da çok kaliteli, eti lezzetli oluyor.
Evet. Başkan, bir de hani tarımsal sanayi anlamda Senirkent potansiyel taşıyor aslında.
İşte plastik kasa fabrikası bir tanesi onlardan.
Ee, plastik kasayı siz düşünüyorsunuz. Özel girişimler de var.
Evet.
Üzüme dayalı sanayi yapan tesisler de var.
Depoculuk var.
Evet.
Hani size gelip de yer isteyenler, bu konuda fikir isteyenler, danışanlar, yatırımcılar geliyor mu?
Ben şimdi Soner'cim, ben seçim vaadinde de söyledim. Dedim ki senin kentte bir çivi kim çakmak isterse bir çivi de benden. Bugün bu sahneciler olsun, efendime söyleyeyim yeni bir tane girişimci kardeşimiz geldi. Ona bir yer tahsisi yapacağız. Meclisimizden geçti. E, komisyona havale edildi. Diğer tespiti yapılacak.
Ücretsiz mi veriyorsunuz başkan?
E, çok düşük.
Yani sembolik.
Ve bu kardeşimiz burada fabrika kuracak buraya. otuz kişi çalışacak fabrikada. Ben bu adama niye yardımcı olmayayım ya? otuz kişi demek dört aile, dört kişi desem bir aileyi yüz yirmi kişi orada barındıracak.
Tabii yani.
yüz yirmi kişi. Elektrik kullanacak, su kullanacak, benim oradan alışverişini yapacak. Ekonomiye katkı. Yani bedava versem ne olur yeri ya?
Kesinlikle.
Heh. Bedava versem ne olur? Adam milyonluk yatırım yapacak oraya.
Ne yapacak başkanım orada?
Orada baharat e, fabrikası kuruyor oraya.
Çok güzel.
otuz tane adam çalışacağım diyor. Ve otuz tane adamı da senin kentten alacağım diyor. Ben buna nasıl yardımcı olmam?
otuz tane otuz işçi Senirkent.
En az otuz iş çalışacak.
Aslında hani Isparta'da falan artık yer bulmak mümkün değil.
O ha, otuz.
Ee, tesisler için. Eğirdir'de bulmak e, yok zaten, yakın olduğu için söylüyorum.
Evet.
Atabey falan.
Evet.
Ama Senirkent gibi, Uluborlu ötesi Senirkent gibi yerler, ova çok aslında değil mi?
İnşallah önümüzdeki günlerde bir mantar
Yatırım için de
Tesis.
tesisi başlatacağız ve aynı o yatırımcı kardeşimiz bir de kompas, bu mantarın ana maddesini orada üretmek istiyor.
Evet.
Ona da ona da bir yer yukarıdan hayvancılık bölgesinin oluyor, ona da bir yer tahsis edeceğim.
E başkanım yatırım yapmak isteyene belediyelerin yani golünü, elini her yerini açması lazım, gönlünü.
Tahsis. He. Yani eğer diyorsa ki yatırımcı makam odasına benim işim var, ben orayı veririm makam odasını, atarım aşağı bir tane masa sandalye, otururum işimi oradan takip ederim.
tahsis edersiniz.
Bu kadar açığım. Makam odası bana lazım desin, gelsin makam odasını vereceğim.
Evet.
Bu kadar açık.
Başka
Buradan da, buradan da izleyen e, yatırımcılarımız özellikle evet. Tarımsal sanayide e, Isparta bir potansiyel.
Ne istiyorlarsa Senirkent Belediyesi hazır. Her türlü yardım hazırım ben.
Senirkent öne çıkabilir yatırımlar
Evet.
Başkanım yapmış ve yapacağınız çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz.
noktasında.
Her zaman yanındayız. Senirkent AK Parti Kadın Kolları izliyormuş.
Ferhan Ay Başkan da Kadın Kolları Başkanımız, o da izliyormuş. Selamları var. Teşekkür ediyorlar. Allah başımızdan eksik etmesin. Sağlık diliyorum diyor bir izleyici. Senirkent'in yüz akı elma soğuk hava depolarının katkıları çok fazla başkanımızın diyor. Ee, çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diyen izleyicilerimiz var. Polis memuru olarak birçok yerde görev yaptım ama Senirkent kadar güzel ve huzurlu bir yer görmedim. Ee, başkanımızın da hizmetlerini biliyoruz demiş. İstanbul'dan Neşet demiş. Sizi tanıyor herhalde.
Evet.
Ee, bir izleyicimiz.
Senirkent'te polis ihtiyaç oluyor mu başkanım? Yani
Yok polis.
Hayırdır, polisliğe mi başlayacaksın abi?
asayiş yönünden, e, ha yok asayiş yönünden e, demin dedi ya
<laughs>
Sıkıntımız yok.
başkanım, kapıları açık bırakırız, arabaları açık bırakırız.
Sıkıntımız yok.
Yani biz mesela, sen de gazetecisin yani Şarkıraç, Yalvaç tarafından, Eğirdir tarafından çok asayiş haberleriz ama hani Senirkent'ten ben hiç öyle çok fazla
Çok asayiş yönünden bir şey olmaz o bölge. Tabii.
Yok.
yani asayiş olayı duymadım yani.
Tertemiz memleketimiz. Pırıl pırıl.
Yani o taraf, o taraflardan
Herkesi davet ediyorum seni.
Yani sadece o bölgede trafik kazası işte.
Evet.
O e, o bölgenin o çevre yolu, dört yolumuz var.
Dört, dört yol mevkiinde. O da işçi zamanında, işçi çok yoğun işçi talebi var.
İş zamanda.
Çünkü düşünün Soner Bey, çok.
mevsimlik işçi çok geliyor başkanım. Evet.
Şu anda biz bu sene, geçen senekinin bir buçuk katı işçi, işçi bekliyoruz.
Bu kayısı zamanı, kiraz zamanı.
Ve beş altı bin kişiden bahsediyorum bak, bu yerli orada kalan işçi. Garip ve Senirkent'te, Gabaca'da, Büyük Gabaca'da kalan işçi sayısından bahsediyorum. Bunun artısı Afyon tarafından o minibüslerle gelen belki günde beş yüz bin işçi de oradan geliyor.
Başkanım, bu tarım işçiliği de önemli bir sorun gelecekte gibi gözüküyor.
Evet.
Yani siz ne öngörüyorsunuz? Bu işçiler gelmezse, işte başka yerlerden geliyor. İşte Suriyeli vatandaşlarımıza bazen tarım işçiliği yapıyorlar. Yani tarımın geleceği de aslında işçilik açısından tehlikeli değil mi?
Vallahi o zaman biz de ağalık yapmayacağız. Biz de gireceğiz işin içine.
Yani girilecek ama tarım işçiliği de bir sıkıntı e, günler bekliyor gibi yani sanki. Çünkü çok kolay bulunmuyor yani.
İnşallah artık biraz daha şimdi Soner'cim biraz daha işlem makineleşmeye dönüyor. Adam elma toplama makinesi yapıyor, kiraz toplama makinesi yapıyor şu anda. Ee, o zamanla onlar da teknoloji e,
Teknoloji de artıyor tabii.
Antalya'da Yaşayan Ispartalılar platformu olarak Kadir Heybeli Başkan'a selamlar, başarılar diliyorum demiş Ali Erdal
Erdal.
Yassıören hemşerimiz değil mi?
kardeşimiz. Evet.
Yaz süren, evet.
Sayın Başkanım, e, hizmetler dolu nice seneleriniz olsun demiş. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah yolunuzu açık etsin. Yalnız değilsiniz. Hesna Yüce Hanım.
Ben Ali Erdal deyince e, başkanım da iyi bilir.
Evet.
E, yirmi üç Nisan'da köyde bir e, gelenek var başkanım. Hiç gittiniz mi bilmiyorum.
Gidiyor.
E, köyde çocuk yok. Çocuk olmadığı için yaşlılar, e, yetişkinler e, o bayramı kendileri kutluyorlar yirmi üç Nisan'ı.
Evet.
Evet.
E, işte güzelce süslüyorlar her tarafı.
Yassıören'de değil mi abi?
Yassıören köyünde. Çocuk olmadığı için kendileri e, çocukluk günlerini hatırlayarak o bayramı kutluyorlar.
Her sene her sene yaparlar.
Biz
Evet, her sene yapıyorlar.
Aslında çok güzel bir adet. E, örnek tabii yirmi üç Nisan'da yapıyorlar bunu.
unutmazsak bunu T R T Haber'e çekelim inşallah yani. Evet. Ee, başkanım, e, Çok izleyicilerimizden çok talep var. Sosyal medyada da çok yazı geliyor. Mehmet Şimşek kardeşimiz Senirkent Belediye Başkanımıza çalışmalarından eline diline yüreğine sağlık demiş. Çok teşekkür ediyoruz demiş. Sıla Toraman, Kadir Başkan varsa sırtımız yere gelmez demiş. Dudu Tortop hanımefendi başkanım bugün işini yarına bırakmaz. Allah yolunuzu açık etsin demiş. Hüseyin Uysal da Hüseyin Kent Isparta ve Türkiye'nin meyve bahçesidir. Kapalı sulama, sulama sistemi ve tarımdaki diğer girişimlerle daha iyi yerlerde olacağına inanıyoruz demiş. Hülya Toraman hanımefendi başarılar dilemiş. Yine Rüknettin Karaer başkanım çalışmalarınıza başarılar demiş. Başkanım yani hakikaten çok mesaj alıyoruz. Burdur'dan Mehmet Koca senin kentimize yeni bir bakış açısı, yeni bir vizyon geldi demiş. Fransa'dan Tahsin Mutlu başkanım başarılar dileriz, devam yok. Durmak yok, yola devam demiş. Ee, çok sayıda izleyicimiz vallahi bu üç saattir bizi yalnız bırakmadı Senirkentler. Çok teşekkür ediyoruz Soner Bey, hakikaten Senirkentlerin ilgisi programımıza.
E, Senirkentler e, ilçesine bağlı insanlar.
Ben de teşekkür ederim.
E, da,
Senin kent, senin kentli olmak bir ayrıcalık Soner'cim.
e, kesinlikle hani dayanışma var ilçe halkı arasında.
Evet. Senin kentli devletine çok fazla yük olmaz.
E, söyledik ya onu başta, yani e, hastane değil mi?
Evet.
İlk devlet hastanesini Senirkent kendisi yapmış bir ilçe. Meslek Yüksek Okulu'nu da kendisi yaptı. Şimdi huzurevi yapıyor.
Evet.
İnşallah daha önümüzdeki günlerde Senirkent halkı birçok esere imza atar.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Devletin de destekleriyle inşallah.
Başkanım şimdi programın sonuna doğru geliyoruz da ben böyle bir kısa bir toparlama yapmanızı e, rica edeceğim sizden. Çünkü ilk başından belki sorulanlar var, kaçıranlar var. Yani Senirkent'te birçok şey yapıldı, onları anlattınız ama önümüzdeki dönemde de ben gördüğüm kadarıyla en önemli çalışmalardan bir tanesi sosyal konut. Hiç TOKİ'yi beklemeden elinizi, gövdenizi altına koymuşsunuz, sosyal konutlara başlamışsınız ve gelecekte yine Millet Bahçesi çok önemli çalışmalardan bir tanesi. Keza Sıfır Atık ve Gençlik Spor Bakanlığı vasıtasıyla yapılacak olan bir çalışmalar var. Yani neler söyleyeceksiniz bu önümüzdeki süreç ilgili, yani önümüzdeki üç yıla ilişkin Senirkentlerden almış olduğunuz destekle önümüzdeki sonuç süreçle ilgili vizyon olarak neler söyleyeceksiniz başkanım?
Daha üç yıl gibi bir zamanımız var. Biz aşağı yukarı vaat ettiğimiz işlerin yüzde seksenini başardık şu iki yıl içerisinde.
Evet.
Ama daha işimiz bitti mi? Daha yeni başlıyoruz. Bir kere bizim Senirkent'in en büyük problemi nüfus.
Evet.
Bizim ne yapıp yapıp, ben buradan bak bütün Türkiye'deki, yurt dışındaki hemşehrilerimize sesleniyorum.
Evet, İstanbul'dan şimdi yani bir sürü Mehmet Şahin abimiz, bir sürü e, vatandaşlar yazıyor il dışından.
Ve ben bütün hemşehrilerime sesleniyorum buradan, sizin vasıtanızla.
Seslenebilirsiniz. <laughs>
Lütfen Doğduğu topraklara hepimiz sahip çıkalım. Nüfuslarını Senirkent'e aktarsınlar. Ee, ne istiyorlarsa ben belediye olarak hazırım. Yerse yer, arsaysa arsa, araçsa araç, gereçse gereç. Senirkent'e dönsünler. Ha, çalışan belki dönmeyebilir ama çok sayıda emeklimiz var. Bugün Isparta'da kaç bin Senirkentli var dersiniz?
Vallahi bilmiyorum başkanım ne kadar var?
Yani mesela ne vardır sizce?
on bin var mı?
on, yirmi dokuz bin.
yirmi dokuz bin.
otuz bin deyin artık. otuz bin az değil.
Bunun en az yüzde yirmi beşi emekli. Yani eğer ben Senirkentliyim diyorsa memleketten sahip çıksın. Hemşerim, ben hakikaten rica ediyorum insanlardan bunu. Yani toprağına, doğduğu ata toprağına sahip çıksınlar. Bayramdan bayrama gelip gitmesinler.
Önemli olan tabii buralara sahip çıkmak.
Ben az önce de söyledim. Eğer benden makam odasını istiyorlarsa makam odasını vereceğim. Hazırım. Ben bulurum bir yer.
Onu yatırımcılar için söylediniz.
Herkes için. Yani kim ne yapıyorsa.
E, Senirkent'e ikametini aldıracak ne yapacak makam odası?
Ya gelsin makametine, ben makam odasını istiyorum. Kalk oradan desin, tamam vereceğim, oraya da vereceğim.
<laughs>
Bu kadar açık.
Evet. E, ben
Arsa ucuz. Her şey ucuz Senirkent'te.
Su ne kadar başkan?
Su.
İçme suyu.
Su vallahi bana iki ayda otuz lira gelmiş. yirmi dokuz lira gelmiş. E sen hesap et işte.
Başkanım son sorum. Belediyenin borcu var mı şu anda?
Belediyenin borcu şey var. E, sigortaya var, maliyeye var.
Ama yapılandırmışsınızdır. O da borçtan sayılmıyor artık yani.
Yapılandırdık. Zaten dört buçuk milyon borçla devraldık belediyeyi.
Evet. Ee, ben
Yapılandırma e, şey parası olmasaydı benim belediyeyi devraldığımda denkleştirme parası eksi kırk iki bin lirayla devralmıştım kasayı. Ve de aldığımız zaman da tam gelen de maaşa verdik, sıfır.
evet.
Ama şu an ekonomisi döndürülebilen bir belediye galiba.
Esnafa borcumuz yok. Evet.
Yani çarklar dönmeye başlamış Senirkent'te. Yani
Dönüyor.
Zaten
e,
İnşallah bu kum, çakıl, çakıl elemeyle, evlerle, kasa fabrikasıyla, şunlarla bunlarla inşallah
maşallah inşaat sektörüne girilmiş. Her sektöre.
başkanım beton santrali deyince yani beton santrali kuracak mısınız? Düşünüyor musunuz?
her şey karşılıklı. Beton santral kurulmuş santralimiz var orada. Sayın Mustafa Bey ile biz anlaştık. Çakılı kumu benden alacak hepsini. Ben yeni santral kurdum buraya. Yeni elek kurdum, tesis kurdum. Bu, eğer Mustafa Bey karşılıklı alışveriş, ben de dünyanın betonunu kullanıyorum. Karşılıklı alışveriş yaptığımız sürece şu anda bir sıkıntı yok. Ama ha kurulmaz mı?
Evet.
Kurarız, onu da kurarız. Sıkıntı yok.
<laughs> Başkanım bugün
Yok, yani belediye zaten birçok sektöre girmiş.
girmiş inşaattan tarıma,
Onu da, onu da kurarız.
Ya üreten belediyecilik
spordan şey.
Evet.
modelleri e, istihdam oluşturuyor.
O, onu da kurarız.
Evet.
Evet.
Başkanım, ben son mesajları okuyacağım. Ondan sonra programı da kapatacağım. İyi yayınlar. Diş hekimi Murat Çilbirci ben. on bir yıl orada hizmet verdim. Senirkent halkı çok vefakardır. Başkanım çok güzel şeyler yapıyor. Takdir ediyoruz demiş. Ee, senin, e, Senirkent'in bir damadı olarak diyor. Sayın e, Kadir Heybeli'den çok memnunuz diyor. Ben bile artık kendimi Senirkentli diyorum diyor. Fatih Helvacı kardeşimiz. Ya, hanım köylü olmuş.
Zaten şimdi İsmail Bey, bizim Senirkent'in adetidir.
<laughs>
Kız vermeyiz biz. Oğlan alırız.
Evet, Senirkent'i damadını,
Yani Senirkent'ten, Senirkent'ten kız alacak olan bunun hesabını yapsın.
Senirkent'i damadını sever değil mi?
Severiz.
Kadir Başkan'a çalışmalarında başarılar dilerim. Mehmet Taştekin e, kardeşimiz yazmış. Mehmet Taştekin yine aynı şekilde. Antalya'dan Ali Osman Yörük e, başarılar diliyor. Okumadı demesinler diye hemen çok hızlı bir şekilde okuyorum. Başarılar diliyorlar. Yine Fransa'dan izleyicilerimiz var. Hollanda'dan, Almanya'dan, Antalya'dan, İstanbul'dan, Konya'dan, Kütahya'dan birçok izleyicimiz var. Çok teşekkür ederiz. Bugün gerçekten Senirkentliler bizi yalnız bırakmadılar. Kadir Başkan'ı yalnız bırakmadılar. Ee, Kadir Başkan tabii iki yıl sonra çıkınca biraz programa yoğun ilgi oldu. Bir, ya başkanım işte bir dahaki programda öteki yarısını anlatırsınız.
Yarısı kaldı İsmail Bey. İnşallah, inşallah.
Ee, yine Kenan Dirican kardeşimizin de son mesajını okuyorum. Başkanım buradan son olarak Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından izleyen Senirkentlilere neler söyleyeceksiniz? Biz sizi onlarla baş başa bırakalım.
Bütün hemşehrimizi Senirkent'te bekliyoruz. Herkes ata yurduna lütfen biraz yönünü çevirsin. Bizden ne isteniyorsa biz hazırız yapmaya. Senirkent'imiz eski, bundan yirmi yıllık, otuz yıllık önceki hareketlerini alsın. Senirkent o bölgede tekti. Şuhut kasabaydı, bizim Senirkent ilçeydi. Bugün Şuhut on yedi bin nüfusa geldi, biz beş bin nüfustayız. Bunun için her kesime bizim kucağımız açık. Her kesime hizmet etmeye alışı, e, hazırız. Hiçbir düşüncesine, şununla bununla herkesin saygımız sonsuzdur. Hiç onun için kimseyle ayrım yapmıyoruz. Kim gelirse bağrımız, kapımız açıktır herkese.
Evet, Soner Bey.
Bekliyoruz.
Soner Bey.
Evet başkanım, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Senirkent'i e, konuştuk her şeyle.
Şu bizim türkümüzü de unutmayın lütfen.
Evet, onu da dinleyelim.
Şimdi ben gireceğim.
Ha, onu da dinleyelim.
İsmail, size de teşekkür ederim.
Senirkent türküsüdür.
Çağırdınız. Hayırlı akşamlar diliyorum ben.
Sağ olun.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, otuz bir Mart iki bin on dokuzda yapılan yerel seçimlerde AK Parti Senirkent'te ilk kez Kadir Heybeli Başkan'la birlikte seçimleri kazandı. Biz de Sayın Başkan'ı davet ettik. İki yıl içerisinde neler yaptınız bize anlatın dedik. Sağ olsun kırmadılar. Ayaklarına sağlık. Önümüzdeki süreçte kendilerini tekrar konuk etmek istiyoruz. Bir Senirkent türküsüyle programımızı kapı, kapatacağız. Ali Kavak kesiyor. Birlikte dinliyoruz efendim. İyi akşamlar diliyorum. Esen kalın. Çok teşekkürler.
Ali kavak kesiyor hey mavi donlu, efil efil esiyor sil gözü kanlı. Ben Ali'ye ne dedim hey mavi donlu, durup durup küsüyor sil gözü kanlı. Durup durup küsüyor sil gözü kanlı. Ekmek ettim terledim hey mavi donlu, dama çıktım parladım sil gözü kanlı. Ben o kızın yoluna hey mavi donlu, boş kuzu kurban bağladım sil gözü kanlı. Ekmek ettim pişirdim hey mavi donlu, sağ yanıma düşürdüm sil gözü kanlı. Düşmanların karnını hey mavi donlu, davul gibi şişirdim sil gözü kanlı. Yemeni kapladırız hey mavi donlu, desteği atladırız sil gözü kanlı. Bize sengetli derler hey mavi donlu, bir düşman çatladırız sil gözü kanlı.
Davraskent Park Evleri birebiri sundu.